Arkadaşlar bugün size Toca Boca'nın gizemlerini göstereceğim. İlk önce bu korku evi gibi bir şeye giriyorum. Evin girişi zaten burası. Buradan yukarıya gidiyorum. Burası birinci kat. İlk önce şu aslanın kafasında böyle bir şey oluyor, tuş. Oraya basıyorum. Burada tablo var. Bu bize lazım. O yüzden asansöre koyuyorum. Bu örümcek bize lazım değil. Bir de şu kağıt bize lazım. Burada gizem yerin, yani açılacak yerin şeyleri yazıyor. Bir de bu kenarda şu tablo lazım. Onu da aldım. Yukarıya çıkıyorum. Geldik. Bunlar burada dursun. Bu tarafta bu şu şeyin sandık. Sandığın içinde böyle bir tablo var. Bu tabloyu da alacağım. Bir de şu kağıdı alacağım. Eğer bilmek isteyenler varsa da bir elmas var. Böyle kıyafet ve garip bir şapka. Bunları da alıyorum. İlerletiyorum. Böyle dursun. Kağıtlar. Kağıtlar bizim işimize yarayacak. O yüzden buraya koyuyorum. Sen tut bakayım. Pembe kurbağa, evet. Adı pembe kurbağa olsun o. Bu tablo zaten duruyor burada. Şu yerdeki tabloyu alıyorum ve buraya taktım. Bu yuvarlak olanı buraya, bunu buraya ve bunu da şuraya taktım. Böyle bir yer açıldı. Buraya basıyorum. Böyle çok güzel bir yer açılıyor ama çok korkunç. Şu kağıtlar bize lazım olacak. O yüzden buraya alalım. Böyle burada deney şeyleri için bir şeyler var. Mum çok tatlıymış. Ben bunu alayım bari. Neyse. Böyle bir kafa mı, dinozor kafası mı ne? Öyle bir şeyler. Burası açılmıyor daha. Burada tuşlar var. İşte onlar bunları simgeliyor. Bu buranın, burası da buranın. Şimdi buna, bunun içinde böyle garip bir şey var ama o çıkmıyor. Yeşil bir şey. Böyle iksir şeyleri var sanırım. Bir de burada çok garip bir şey var. Bu yemek de yiyebiliyor. Şimdi bu şeyleri yapıyorum. Bu zaten ortadaymış. Bunlar böyle açıldı bile <laughs> zaten. Burası öyleymiş. Böyle açtım. Bu tuşa basıyorum. Ve bu deprem olacak birazcık ama bir şey olmuyor. Evet, sallanıyoruz. Böyle. Şimdi bu yukarı çıkacak. Geliyor.
Böyle canavar. Ama bunu suratına takacağım kurban. Yeşil oldu. Ee, mesela başka sen. Bu da yeşil oldu. Bu garip bir canlı herhalde. Bunu geri koyuyorum. Ve kapatıyorum. Bunlar da böyle. Şuraya koyayım ben. Bunlar kalsın burada. Şimdi ikinci gizemimize geçelim. Şimdi şu pastane <laughs> gibi bir yere giriyorum. Bu kafenin bu köşesinde böyle bu tuşların hepsinin üçgen olması gerekiyor. Hemen hepsini üçgen yapayım. Burada anahtar açıldı. Bu anahtarı basıyoruz ve burada çok güzel bir yer açılıyor. Böyle parti yeri sanırım. Robot. Böyle uçuyor herhalde, ben de anlamadım. Sonra burada robot kıyafetleri var. Böyle tatlılar falan buradan geçiyor. Burada böyle sen geç bakayım. Böyle bir şeyler oluyor sanırım. Burada durduruyorsunuz, tatlıları alıyorsunuz. Sonra bu devam ediyor. Böyle garip bir şey. Müzikler falan var burada. Bu tarafta masalar. Bu ışıkları kapatınca böyle dümdüz bir alan oluyor. Masalar var. Burada oyun konsolları ve böyle içecekler var. Böyle bir şeyler var. Garip bir şey ve bilezik gibi bir şeyler. Bu da televizyon sanırım. <laughs> Ve bu kola indirince böyle ekran değişiyor. Bu kalsın, bu güzel. Şimdi ikinci gizem... Üç sanırım. Evet, üçüncü gizemi gösteriyorum. Evet, ilk önce şuraya gireceğiz. Adını bilmiyorum. Arkadaşlar yanlış yere girmişim. Şimdi bu Luna Park'a gireceğim.
Şey dersin.
Arkadaşlar ben bu gizemi önceden çözdüğüm için bu kabuğun nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu yerleştiremedim ama oralarda bir yerdedir. Şu mor olanı buraya koyacağım. Bunu buraya koyuyorum. Bu hala sallanıyor. Sonra bu tarafta mavi bir kabuk var. Onu da alıyorum. Bu tarafa koyuyorum. Bu arada bunlar hatırladıklarım sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam yerleştirdim öyle. Bu tarafta şöyle bir yer var. Burada bir kabuk var. Bir de elmas. Bu kabuğu götürüyorum. Bunu yerine koydum. Ve burası açıldı. Burada zaten çok bir şey yok. Böyle bir kostüm kafası var. Bebekler için var. Böyle bir var. Böyle bir kostüm var. Çok tatlıymış ama. Bir de böyle bir kafası var. Böyle bir yer. Bunları buraya koyayım. Kapalı dursun.
Şimdi diğer gizemimize gidelim. Arkadaşlar buradaki e, A V M'nin birinci katına giriyorum. Bu birinci katta bu tarafta bir... Arkadaşlar ar- arkadan ses gelirse özür dilerim. Bu telefonda şu ilk önce uçak, para ve bu kalpli gülen yüze basınca hızlıca burada bir yer açılıyor. Hemen deniyorum. Ve açılıyor. Burada böyle bir şey var. Gözlük, paralar, bir sprey, matkap var, fe, fe, e, el feneri var. Kapanmıyor tabi. Böyle bir şey var. Ateş sanırım. Çekiç ve bunu kurbağa sanırım. Öyle bir şey var ve tornavida var. Oturma yerleri bir de. Bu birinci kattaki gizem bu. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. Şimdi bu ikinci katta şurada bir akvaryum var. Akvaryumun içinde bir böyle bir kart var. Bunu alıyoruz. Ve en sona gidiyoruz. Burada bir A B C yazan bir tablo var. Onun üstüne basıyoruz. Bu kartı yerleştiriyoruz. Üstüne basamıyoruz. Zaten basınca direkt açılıyor. Böyle bir yer açılıyor. Kameralar var. Burada bir bilgisayar var. Sonra kahve, bardak ve böyle bir robot garip sesler çıkartıyor. Bu kağıt var. Bu kağıt buranın şifresi. şifresi. Bu kağıt buranın şifresi. Bu çöp ve kalem var. Burada başka bir şey yok zaten. Sandalye var bir de. Bu kağıtta iki yüz on sekiz yazıyor. Hemen burayı iki yüz on sekiz yapıyorum. Ve kasa açılıyor. Kasanın içinde de zaten böyle bir paralar var ve bir tane böyle bir elmas var. Bu A V M'deki gizemlerimiz bu kadar. Ve e, size önceden girdiğim bir yerin gizemini göstereceğim. Şimdi baktım ve buldum. Burada şu sahile bir girmemiz lazım. <laughs> Luna Park'a gireceğiz. Sahile girelim. Burada denizde bir şişe var. Şişenin içinde şöyle bir kağıt var. Bu kağıt bize lazım olacak. Bunu alıyoruz. Şöyle. Bu arada hapishanenin ikinci bölümü yarın gelebilir. Bu kağıdı alıyoruz ve gidiyoruz. Ve burada yine buraya tekrardan giriyorum. Bu ahtapotu içinde bir şey varmış sanırım. Bu kağıdı almamız lazım. Kağıtta yazan bir, iki ve üç. Şuraya bir defa tıklıyoruz. Şuraya yani. Sonra bu dondurma tutan koluna iki defa ve sosisli olanı da üç defa tıklayacağız. Ama olmuyor sanırım. Hızlı mı yapmamız lazım? Yo, niye olmuyor? bir, iki, iki. Aa. Olmuyor. Arkadaşlar farklıymış. O kolları sayısını gösteriyormuş. Birin yanında iki yazıyor. Buraya iki defa ve öbürüne de iki defa. Sonuncuya da bir defa tıklayınca bu kafası açılıyor. Burada böyle bir şey var. Altın. Böyle altın külçeler var ve bir tane de elmas var. Bunları geri koyuyorum ve kapatıyorum. Arkadaşlar gizemlerimiz bu kadar. Devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.